Başlıktan da bildiğiniz üzere uzun zamandır hayalini kurduğumuz drone'umuza kavuştuk. Videolarımızı izliyorsanız biliyorsunuzdur ki böyle bir drone'un hayalini baya baya uzun zamandır kuruyorduk, istiyorduk. Sonunda da aldık. Hem bu sevincimi sizlerle paylaşmak hem de böyle drone almak isteyenlere faydalı olması açısından bu kutuyu beraber açalım istiyorum. O zaman açılışımıza geçelim. Ama kutumuzu açmadan, daha jelatinine bile dokunmadan önce kontrol etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Şimdi bu drone kayıt gerektiriyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'ne kaydetmemiz gerekiyor. Bunu satın aldığımızda bizden TC kimlik numaramızı istiyorlar ve o TC kimlik numarasına bunun seri numarasını kaydediyorlar. Drone da kargo ile elimize ulaştığında altındaki seri numarasını bizim üzerimize kayıtlı olan seri numarasıyla kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer bu seri numaralar farklıysa daha kutumuzu açmadan hemen firmayla iletişime geçmemiz gerekiyor. Ağır. Direkt çantası çıktı içerisinden. Bir bakalım. Bayağı da ağır. Direkt çantasında geldi böyle. Bir de içinden böyle bir şey çıktı. Bakalım neler varmış. Önce şunu bir kaldıralım. Drone'umuz kenarda. İçinden çıkan bu burada. Bakalım daha neler çıkacak. Böyle siyah bir kutu çıktı. Evet, yine bir şeyler daha. Bu belli. Kumandası zaten. Çantamızın içinde de bir göz var. İçinden birkaç şey daha çıktı. Ya ne güzel, her şey derli toplu ya bunun içinde. Çantasıyla falan gelmesi çok iyi. Kablolar çıktı. Hepsini çıkartayım, boşaltayım. Tek tek göstereceğim. Evet. Çantamız içi böyle. Şöyle dursun. Yedek bataryalarımız. Şarj cihazı.
Yine şarj cihazının kablosu. Bir yedek batarya daha. Böyle yedek batarya. Heyecanlıyım yani bu arada. Bu arada bunun iki versiyonu satılıyor. Bir böyle kombosu satılıyor. Bir de tek alabiliyorsunuz. Ben combo aldım çünkü hepsi beraber alınca daha ekonomik oluyor. Yedek bataryalarımız, şarj aletimiz. Bu arada kumanda. Kumanda tahmin ettiğimden daha ağır. Ve de tuşları falan bir şeyleri varmış yani bunun. Bunu çekince geldi yani direkt. Telefonu kıstıracağız araya. Kalsın kenarda. Bunda neler varmış? Bunda da bataryaları şarj ediyoruz. Bunu görmüştüm zaten. Böyle bataryaları yerleştirip. Evet. Kolay yani sistem. Aynı anda 3 bataryayı şarj etmek çok güzel. Çünkü mesela ürünü koyacaksın böyle. 3 bataryayı da kafana göre takılıp gideceksin. Hepsi şarj olmuş olacak <laughs> mesela döndüğünde. O iyi bir şey. Şuna bakalım bu neymiş. Bunda da ikili bir USB var. Zannedersem buradan güç alıp bunları falan şarj etmek için. Başka şeyleri şarj etmek için. Bir tane USB Type-C kablosu çıktı. Bunun standarda bağlanması çok güzel oldu. Hem GoPro artık Type-C, hem telefonlarımız Type-C oldu. Hem de bunun Type-C olması çok iyi. Yani birkaç tane böyle kabloyla her işi görebileceğiz. Yani hepsi için ayrı ayrı kablo taşımaya gerek kalmayacak. Ve kumandamızı telefonlara bağlamak için aparatlar. Zannedersem iPhone için ya da Android için ayrı ayrı bunlar. Bunda ne varmış? Bunu da merak ettim. Aa bu evet. Bu da lazım olacak bir şey. Gerekli olacak bir şey. Bunda da filtrelerimiz var. Güneşe karşı ND filtreler. Evet. ND16, ND64, ND256. Yüksek ışıkta çekim yaparken bunlar da bayağı bir iş görüyor. Çok tatlı yani. Kutuları falan çok hoş, çok güzel. Hepsi belli yani özenle yapıldığı. Burada da minik bir şey var ama. Aa, şimdi yedek kumanda tutacakları koymuşlar içerisine. Şimdi bunun bakın şöyle altından çıkıyor kumanda şeyleri.
Böyle çıkartıp buraya vidaluyorsunuz. Yani çünkü böyle çantaya sığmaz yani. Burada büyük bir sıkıntı yaratıyor. Şimdi bunu kaybederseniz diye yedeklerini de koymuşlar. Çok tatlı olmuş yani bu olayda. Seviyorum böyle minik detayları. Son olarak bunu da açalım. Bunda da yedek pervaneleri de var bunun içerisinde. Kendi pervaneleri de var. Yok pardon. Şimdi ben şunu anlamadım. Bir tanesi sarı işaretli, diğeri de mavi. Bunların ne farkı var? Onu araştırıp göreceğiz artık pervane konusunda. Ben hepsi bir arada sanmıştım, yedek sanmıştım. Kullanma kılavuzu. Sanırım ilk defa bir teknolojik ürünü hiç kullanmadan önce kullanma kılavuzunu okuyacağım. Pervaneleri de açayım bakayım. 2, 3, 4, 5, 6. 6 adet pervane çıktı. 2, 4, 6 aynen. Bunlara bakacağız artık. Ne olduğunu çözeceğiz kullanma kılavuzundan. Çünkü bir tanesi A, bir tanesi B işaretli. Tabii bunları birbirine karıştırmayayım şimdi. Evet, drone'umuzun kutusundan çıkanların hepsi bu kadar. Kanatlarını da açalım. Ha, bu arada ben pervanelerin olduğunu çözdüm. Burada A yazıyor, B yazıyor. Zannedersem evet. A grubu, B grubu pervaneler var. A'lar A'ya, B'ler B'ye olacak. Yani basit mantık anladığım kadarıyla. Ama tabii bunları da sizinle göstereceğim. Bakın bu böyle çekince gelmiyor. Aşağıdan yukarıya açılıyormuş. Bu da enteresan. Şöyle yani. Nasıl şirin değil mi? Yani bayağı teknolojik güzel bir alete benziyor. Ne yazıyor üzerinde? Bataryayı aktif etmek için kullanmadan önce şarj edin diyor. Bunun için tabii ki de şeyi referans alın diyor. Hızlı başlangıç kılavuzuna bakın diyor. Ben de hepsine bakacağım tabii ki de. Evet, bataryalarımız. Tabii drone ile çektiğimiz video sadece bu olmayacak. Bu drone yarım kiloyu geçtiği için Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden kayıt altına alınması gerekiyor. Ve sizin uçuş sertifikanız olması gerekiyor. Bunun için gerekli adımları ben gerçekleştirdim. Sizlere de nasıl olduğunu anlatacağım. Artık zamanla bu videolarla sizlere paylaşırım. Evet, artık drone'umuzu bir sonraki videoda uçururuz umarım. Sizlere de bol bol böyle havadan çekilmiş görüntüleri, doğa videolarında çektiğimiz görüntüleri paylaşmaya gayret edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve tabii ki de bir hayırlı olsun bekliyorum.